Gözlerini huzurla açıyorsun. Yatağın yumuşaklığı, üstündeki pamuk yorganın sıcaklığı seni sarıyor. Göz kapaklarının arkasında doğan güneşin altın rengi yavaş yavaş beliriyor. Hafif bir kuş sesi, belki uzaktan gelen yaprak hışırtısı, devinin içindeki o saf sessizlikle karışıyor. Başını çeviriyorsun, partnerin hala uyuyor. Nefesi ritmik, varlığı sana güven veriyor. İçinde bir huzur hissi yayılıyor. Çünkü artık hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Bu evde, bu hayatta zamanı sen yönetiyorsun. Bugün de evdesin. Sevdiğin insan da öyle. Sessiz, sakin ama üretken bir gün başlayacak. Perdeyi aralıyorsun. Göz alabildiğine uzanan yemyeşil bahçen gözlerinin önünde. Sabah ışığıyla ıslanmış çimlerin üstünde köpeğiniz dolanıyor. Sana bakıyor ve kuyruğunu sallıyor. Hadi kalk der gibi gülümsüyorsun. Gerçek. Bu senin hayatın. Yavaşça yatağından kalkıyorsun. Ayakların yerden ısıtmalı parke zemine değiyor. Doğal taşla kaplı banyoya giriyorsun. Sıcak su yüzüne değdiğinde bedenin tamamen uyanıyor. Kendine bakım yaparken keyif alıyorsun. Cildini nazikçe okşuyorsun, hiç acele etmeden. Çünkü artık zaman senin. Her sabahın bir ritüel. Banyonun camından dışarı baktığında hafif bir sisin yeşilliğin üstünden yavaşça çekildiğini görüyorsun. İçeride sakin bir müzik çalıyor. Evinin salonu geniş, boydan boya camlarla çevrili. Bitkiler, kitaplar, sade ama zarif mobilyalar. Bu ev sadece bir yaşam alanı değil, bir iç dünya yansıması. Yoga matını seriyorsun. Hafif bir esneme, belini büküyorsun. Omuzlarını açıyorsun. Bedenin hareket ettikçe zihnin de çözülüyor. Ardından meditasyona geçiyorsun. Sadece 10 dakika. Ama o 10 dakika içinde tüm evren seninle birleşiyor. Gözlerini açtığında artık yepyeni bir sen varsın. Kendine sade ama besleyici bir kahvaltı hazırlıyorsun. Partnerin de yanına geliyor. Sıcacık içilen kahveler, pencereden dışarı bakış, göz göze bir tebessüm. Kelimesiz bir anlaşma. Bu hayatı birlikte kurduk. Ve ne güzel oldu. Köpeğin patileriyle hafifçe seni dürtüyor. Bahçeye çıkıyorsun. Ayakların çıplak çime değiyor. Güneş tenine dokunuyor. Birkaç dakika doğayla bütünleşiyorsun. Ne geçmiş var o anda, ne gelecek. Sadece saf varoluş. Çalışma alanına geçiyorsun. Geniş masan, ışığı içine alan büyük pencerenin önünde. Bitkiler, defterler, laptop, her şey yerli yerinde. Günün ilk görevini açmadan önce defterine yazıyorsun. Bugün kolaylıkla yaratıyorum.
Bugün değerin net, sesin güçlü. Bugün içimden gelen her şey dışarıda yankı buluyor. Partnerin kendi çalışma köşesine çekiliyor. Siz farklı alanlarda ama aynı evde. Sessizliğin içinde bir uyum var. Bir kahve arası, küçük bir espri, birlikte yudumlanan bir sessizlik. O anlarda bile enerji kesilmiyor, aksine güçleniyor. Artık kendinden şüphe etmiyorsun. Zihnin açık, iletişimin net. Gün boyunca yaratıyor, şekillendiriyor, sunuyor, karar veriyorsun. Ama hiçbirinde yorgunluk yok. Çünkü artık akıştasın. Öğle molasında partnerinle birlikte kısa bir yürüyüş yapıyorsunuz. Evin etrafındaki doğal patikalardan geçerken ağaçların arasındaki ışık oyunları göz kamaştırıyor. Hava mis gibi. Tenin gökyüzünü tanıyor. Eve döndüğünüzde hafif bir yemek, ardından biraz kitap okuma, belki müzikle bir ara. Gün sana alan tanıyor. Yorgunluk, acele, kargaşa artık hayatının bir parçası değil. Akşamüstü işlerini toparlıyorsun. O anın ardından bir esneme yapıyorsun. Derin nefesler, partnerinle birlikte mutfağa giriyorsunuz. Beraber yemek hazırlamak artık bir rutin değil, bir paylaşım alanı. Elin hamura değiyor. Zeytinyağı şişesinden dökülen ışığı izliyorsun. Salondaki müzik seni dansa çağırıyor. Bazen yemek pişerken mutfağın ortasında dönüyorsunuz. Hayatın en sıradan anları bile bir seremoniye dönüşüyor. Yemek sonrası bahçede mumlarla aydınlatılmış masa başında oturuyorsunuz. Hafif bir meltem, kahkahalar, göz göze gelişler. Bu hayat sadece huzurlu değil, derin, gerçek ve sen buna kendinle çalışarak ulaştın. Köpeğiniz kıvrılmış, sizi izliyor. Ev yavaş yavaş sessizliğe bürünüyor. Işıklar kısılıyor. Partnerinle birlikte kanepeye uzanıyorsunuz. Kalbin huzurla atıyor. Yatağa geçtiğinde bedenin tüm günün enerjisini salıyor. Yumuşak yastığına başını koyuyorsun. Partnerin sana sarılıyor. Dışarıda rüzgar ağaçlarla konuşuyor. İçeride sen kendinle barış içindesin. Son bir kez gözlerini kapamadan önce şunu fısıldıyorsun kendi içine. Bu hayat benim hayalimdi. Şimdi gerçek. Ve ben her gün bu gerçeğe teşekkür ediyorum. İzin veriyorum, kabul ediyorum, sevgiyle yaşıyorum. Ve şimdi huzurla uyuyorsun.